Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma ve yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere akşam rutinimi çekiyorum arkadaşlar. Ee, video fikrim olmadığı için yani bayağı bir video fikrim falan yok. O yüzden ben de bu aralar e, kısa da olsa böyle videolar çekeceğim, merak etmeyin. E, yani video kesinlikle gelecek. Her neyse. Şimdi ben arkadaşlar e, üniversiteden çıktım. E, yanımda hatta Michael var. Merhaba arkadaşlar. E, Michael'ı da tanıyorsunuz zaten, üniversite arkadaşım. Şimdi biz stadyondayız arkadaşlar. Üçüncü şeyi bekleyeceğiz. E, adı neydi? Evet, üçüncü, üç numaralı treni bekliyoruz. Şimdi üç numaralı tren geldikten sonra biz de Allah'ın izniyle yani e, gideceğiz <laughs> arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz. O yüzden kamerayı kapatacağım. E, trenimiz geldiğinde kamerayı yeniden açarım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, bol bol yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman bay bay. Evet arkadaşlar, bizim trenimiz geldi. Hadi gidelim Michael. Hadi. Tamam, şöyle şurada oturuyoruz. Ee, dur ben bir gidip parasını ödeyeyim. Tamam, ben seni bekliyorum burada. Tamam, geldim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz yola e, çıkmış bulunmaktayız. Birazdan eve gideceğiz arkadaşlar. E, şimdi bu gece bu arada Michael bende kalacak arkadaşlar. Çünkü şey e, Michael'ın yani yarın anne ve babası gelecek ve bugün üniversite odasında bir sorun oluştu. O yüzden zaten benim eve geçiyor. Benim evde kalacak yani. Onun odasında bir sorun oluştu. Zaten benim evimde de misafir e, odası vardı. O yüzden ben dedim ki gel bende kal. Evet, maalesef benim üniversitedeki odamı şu anda hazırlıyorlar. Ve benim evimde üniversiteye çok uzak. Elodie dedi ki benim evimde misafir odası var. Gelip istersen orada kalabilirsin dedi. Ben de kabul ettim. Şimdi eve gideceğiz. Gerçekten aşırı çok yorulduk. Bugün dersler çok zordu. Evet, çok zordu gerçekten. O zaman bay bay. Biz eve gidince şey kamerayı açarız. Bay bay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eve geldik sonunda, bayağı bir uzun sürdü bu arada. Çok yavaş gidiyorduk maalesef. Yani bu üç numaralı da bayağı yavaş gidiyormuş. Artık o üç numaralıya binmeyeceğiz büyük ihtimal. Evet ya, yoruldum cidden, uyuyakalmıştık neredeyse. Evet, şimdi eve geçeceğiz arkadaşlar. Michael e, şey benim çantama koydu kıyafetlerini. O odasında kıyafetlerini değiştirecek. Ben de üstümü değiştireceğim. Sonra birlikte yemek yapacağız arkadaşlar. Açlıktan geberiyorum resmen. Bugün üniversitede hiçbir şey yemedim. Ben de hiçbir şey yemedim. Açlıktan gebereceğim. O zaman biz içeriye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, biz geldik. Şimdi ise ne yapacağız? Ee, üstümüzü falan değiştirdik biz. Şu anda çok rahatız gerçekten. Evet, şimdi e, sıra yemek yapmaya geldim. Yemek ne yapacağım? Yani yemek olarak ne yapacağımız hakkında gram fikrimiz yok arkadaşlar. Sen telefonu ver. Şöyle bırakalım. Hadi o zaman başlayalım. Bakalım buzdolabında neler varmış. Yani ne pişirebiliriz? Şimdi ben bir bakıyorum. Ben de bakayım bir. Aslında ben tamam yemek pişirmeyi biliyorum da. E, bilemedim ki şimdi. Bir bakalım.
Ee, şimdi arkadaşlar ben çok iyi yemek pişirebiliyorum. He söyle şimdi, kesin saçma sapan bir şey söyleyecek. Dinliyoruz. Ee, yumurtayla şey havuç. Ne, ciddi misin? Yumurtayla havuç mu? Ee, evet neden olmasın? Bence çok iyi olacak. Ee, emin misin? Yani bir kere yiyip denedin mi bari? Yok yani bir kere yiyip denemedim doğrusu ama bence güzel olacak. Tamam, e, deneyelim. Şuradan bir tane yumurta çıkar, ben de tava çıkartayım. Tamam. Şöyle bir tane mis gibi yumurta. Arkadaşlar ne yapacağım hakkında gram fikrim yok. Yani yemek olsun diye pişiriyorum. Yoksa hiç tadına falan bakmadım. Melodiyi çaktırmayın. Efendim bir şey mi dedin? Hayır hiçbir şey demedim. Tamam. Şuradan da havuç alıyorum. Aslında evde bayağı şey var da biz görmüyoruz galiba Elodie. Evet ya, nerede şu tava? Tamam çıkardım tava. Şöyle ay. Heh. E pişir bakalım nasıl yapıyorsun? Ben de bir izleyeyim seni buradan. Dur kamerayı biraz yaklaştırayım da şöyle. Heh, izliyoruz. Şimdi ilk önce yumurtayı şey yapıyorum, böyle kırdım. Sonra havuçla birleştireceğim. Biraz beklemek lazım. Bana spatula verir misin? Ha tamam, bekle getiriyorum. Tamam şurada dolaba koy- koymuştum. Ay alsana yavrucuğum. Tamam şimdi bunları karıştıracağız arkadaşlar. Tamam izliyorum ben de. Şöyle karıştırdım. Tamam oldu bakın. He, hazır mı şimdi bu? Tadının güzel olduğundan emin misin bu arada yani? Sonra zortingen diye kalmayalım öyle. Yok yok, tadının güzel olduğundan yüzde yüz eminim. Değilim aslında ama neyse. Her neyse her neyse sen e, tabak çıkar bir tane. İlk sen ye, tamam mı? Tadı çok güzel. Ben mi yiyeyim? E, bilmiyorum ki ben beğenir miyim? Ben yumurta falan sevmiyorum da. Tam havuç seviyorum da yumurtadan nefret ederim ben. E, niye aldın o zaman? E, hiç öylesine. E, neyse nerede ben bir tane tabak çıkartayım şuradan. He. Maşallah Elodie senin de çoğu eşyan pembe ya. Pembeyi seviyorsun galiba. Aa, evet pembeyi çok severim. Şöyle tamam. Bak son kez soruyorum. Tadının güzel olduğundan eminsin değil mi? Evet evet sen koy şuraya, ben yiyeceğim onu. Tamam. Ay. Her neyse şimdi ben kendime bir tane yemek yapıyorum. Ver şu spatulayı bir yıkayayım. Çünkü spatulayla işim var benim. Şimdi sen git otur orada yemeğini ye. Ben de burada yemek yapacağım. Tamam kamerayı alıyorum. Tamam alabilirsin. Evet arkadaşlar şimdi ben burada kendi yaptığım yemeği yiyeceğim. Bakalım tadı nasıl. Çok merak ediyorum. İkisini birlikte. Ham... Ay. Bu ne lan?
Ay ay bunun tadı çok kötü. Ay iğrenç. Ö, kusacağım şimdi. Elodie'yi de belli etmemem lazım. Tadı güzel demiştim çünkü. Arkadaşlar ne yapacağım ben?
Bu koku ne lan? Hmm, tadını beğenmeyeceğini biliyordum. O yüzden sana sarma, kendime de şu şeyden yaptım. Oha lan çok güzel gözüküyor. Ay ver yiyeceğim ben o sarmayı. Ay çok severim sarma. Biliyorum zaten çok sevdiğini söylemiştin gerizekalı. Al bakalım şunu. Ay olmuyor dur. Tamam hadi bakalım ya tadını beğenecek misin? Tabii beğenirim canım. O yediğim şey eğer sarmaysa tabii ki de beğenirim. Ey dene bir bakalım. Beğenecek misin? İzleyicilerimizle ben de göreceğiz. Tabii.
Hı. Elodie bu, bu- bunun tadı niye böyle? Nasıl ki tadı? Aa, ne olmuş tadına hiç anlamadım ben. Bunun içinde şey var. Ne var? K- karabiber var. Yo, ben hiç öyle bir şey koymadım. Ne alaka senin? Yani tama- damak tadın değişmiş. Ona ben ne yapabilirim canım? Yok yok, bunun içinde gerçekten karabiber var. <coughs> Evet arkadaşlar, bana yalan söylemenin bedelini ödedi gördüğünüz gibi. Evet, her neyse, şimdi lavaboya gitti. Birazdan gelir garibim. <laughs> Karabiberi alerjisi var arkadaşlar. Şimdi kolları falan kızaracak. <laughs> Ben geldim. Aa, hoş geldin. İyi misin Markı? Ne oldu az önce, hiçbir şey anlamadım ben. Hı, anlamadın mı? Sen anlamadın. Evet anlamadım. Ayol ne olacak? Ha, hiçbir şey olmadı. Tamam, iyi misin şu anda? Hastaneye falan gitmek ister misin? Yok, çok teşekkür ederim. Sen suçlu değilsin Elodie'cim. Çok teşekkür ederim. İçine karabiber koyan bendim. Ha, biliyordum zaten. Her neyse. Şimdi arkadaşlar saat çok geç olmuş. Daha doğrusu benim bakım saatim gelmiş. Ne yapıyorsun? Bana niye veriyorsun? Çekil şuradan. Her neyse, şimdi benim bakım saatim geldi. O yüzden sizlerle birlikte akşam rutinimizi tamamlamak için gidip bakım yapacağız. E ben ne yapayım şimdi burada? E, bilmem, sen de gel yukarıda bilgisayarla falan oyun oyna. Ne yapayım? Ha, tamam, o olur, bana uyar. Tamam hadi gidelim. Spatula ay şeyi al. Kamerayı tutturucu al. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bakım yapmak için gö- böyle banyoya geldim. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar dişli, e, dişlerimi fırçalamam lazım ama ondan önce şunu şöyle, tamam. Şimdi burada oturuyorum. Dişlerimi fırçalamam gerekiyor. Şöyle suyu aç. He, aldı. Şöyle fıs. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Evet arkadaşlar, dişlerimi fırçaladım şöyle. Tamam, dişlerim de fırçalandı. Şunu kapat bir. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar sıra yüzümü yıkamaya geldi. Artık maskenin süresi doldu. Ben bir yüzümü yıkayıp geliyorum. Şimdi yüzümü yıkadım. Maskenin duruculuğu için şöyle şunu fıskırtıyorum. Ay ay boğazımda kaldı. Her neyse, şimdi uyku saatim geldi arkadaşlar. Benim bakım sürem böyle oluyor zaten. Kamerayı kapattığımda da birçok şey yapmıştım. Sadece çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Şimdi uyku saatim geldi. Gidip hemen e, pijamamı falan giyeceğim. Sonra Michael'a odasını göstereceğim ve yatıp zıvaracağım. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, ben üstümü giyindim. Michael'dan şu pijamamı verdim. <laughs> Çünkü bundan başka üstüne oturan bir şey yoktu. Ama kız gibi oldum. Bu ne ya? Uf, pes, ay pes pembe oldum. Hiçbir şey olmaz Michael'cığım. Şimdi arkadaşlar ben Michael'ın odasını göstereceğim. Sonra da gidip uyuyacağım. Gel Michael, sana odanı göstereyim. Tamam.
Arkadaşlar ben Michael'a odasını gösterdim. O şu an uyuyor. Bonnie, Jim sen de burada uyu. İyi geceler arkadaşlar hepinize. Sana da iyi geceler Bonnie. Şimdi ben saçlarımı tarayıp uyuyacağım. Tarağım şurada. Tamam. Şöyle. Prenses gibi oldu. Her neyse.
Saçlarım prenses gibi oldu. What? Her neyse.
Şimdi uyuma saati arkadaşlar. Ee, size hoşça kal diyorum. Benim de akşam rutinim böyleydi. Sıkıcı olduysa çok üzgünüm. Sizi çok seviyorum. Kanala abone olup videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı, yorum yazmayı da unutmayın. Hoşça kalın.